Kararı, Bölge Adliye Mahkemesi kısa kararı. Yargıtay'a yönelik temyiz başvurumuzu en kısa sürede gerçekleştirecek. Yargıtay aşaması Yargıtay dairesindeki yoğunluğa göre hani değişmekle birlikte bir iki sene kadar temyiz süresi de söz konusu. Bir iki sene temyiz süremi. Burada elimizden geleni yapacağız. Yargıtay aşamasında da olumlu bir sonuç elde edeceğimiz kanaatindeyiz. Yargıtay 1-2 sene kadar sürecek.
Anlaşamıyorduk. Eşim telefonunda bir başkasıyla görüşmesini yakaladım. Buna istinaden boşanma kararı aldık. Ama anlaşmalı boşandık. Anlaşmalı boşanma sonucunda işte velayeti bende kaldı çocuğumun. Nafaka falan hiçbir şey talep etmedi ve boşandık. Bunun sonrasında işte ben tekrardan evlendikten sonra bunu kendine hırs etti. Bir sürü ceza davası açtı. Sayısını unuttum. Yani 8-9 defa yargılandım. Hepsinden beraat ettim. Asılsız iftiralar oldu falan. Daha sonrasında işte yeniden evlendiğim için velayeti kendisi almak istedi. Cezalandırmak istedi çocuk üzerinden beni. 2017 yani 2019 yılıyla 21 yılı arasında işte velayet davası oldu. Bu süreçte mal paylaşımı davası açtı tekrardan kendisi. Bu süreçte benim 170, Alo 170'te çalışıyordu kendisi. Bunun verdiği kolaylıktan yararlanarak benim bütün kişisel verilerim, adres bilgim, maaş bilgim gibi hangi hastaneye gittiğime, ne rapor aldığıma, kaç iş yerinde çalıştığım gibi bütün bilgilere erişiyordu. Bundan şüphelendiğim için CİMER'e yazdım. Eski eşimin benim kişisel verilerime ulaşmasını istemiyorum diye. Buna istinaden iş akdinin feshedildiğini öğrendim. Savcılığa suç duyurusunda bulundum. Bunun üzerine de ilk derece mahkemesi ceza verdi ama istinaf mahkemesinden suç işleme kastı yoktur diye beraat kararı verildi. Benim vicdanıma uymayan bir karardı. Yani hala devam eden mal paylaşımı davamız var. Bu nedenle sürekli tabii ki hacizlerle devam ediyor. Bu konuda da kendisi kullanabilir diye düşünüyorum yani işin açığı veya başka bir amaçlarla da kullanabileceğini düşünüyorum. Çünkü benim evimi kiraya verdiğimi veya başka bir adreste oturduğumu sürekli takip ediyordu kendisi. Bu bilgilerimi başka yerlerde de kullanabilir diye düşünüyorum.
Avukat Muhammed Erçorumlu. Müvekkilimizin kişisel verileri hukuka aykırı olarak ele geçirilmiştir. 2019 ve 2022 yılları arasında yaklaşık 374 kez bu veriler hukuka aykırı olarak ele geçirilmiştir. Herhangi bir yasal neden bulunmamaktadır. Bu kapsamda müvekkilin rapor kayıtları, maaş bilgileri, Adres kayıtları, bu tarz kişisel verileri hukuka aykırı olarak ele geçirilmiş. Burada aslında çok yoğun bir suç işleme kastı olduğu kanaatindeyiz. Dolayısıyla 3 yıllık süre zarfında 374 kez bu eylemin gerçekleşmiş olması suç işleme kastının aslında yoğun olduğunu ve zincirleme suç hükümlerinin uygulanması gerektiğini, bu suretle cezanın artırılması gerektiğini biz düşünürken mahkemece farklı bir değerlendirme söz konusu oldu. Esasen bu hakkaniyete aykırı da bir durum. Sonuçta bu şahısların suç işlemeye yönelik cesaretini artıracak bir tutum kesinlikle. Bu noktada biz hukuk mücadelemiz devam edecek. Yargıtay yolu açık, temyiz başvurumuzu yapacağız. Bu kapsamda sadece biz müvekkil nezdinde bir cezalandırma ya yönelik bir hareket içerisinde değiliz. Birçok hak ihlaline emsal oluşturabilecek bir karar alabilmek ümidindeyiz. Suç nezdinde TCK kapsamında bu durum zaten kişisel verilerin hukuka aykırı olarak ele geçirilmesi 136. madde kapsamında suç teşkil ediyor. Bu noktada kamu görevinin sağladığı kolaylıktan dolayı bunu işlemesi halinde de nitelikli hal olması nedeniyle cezada yine bir artırma gidilmesi gerekiyor. Ayrıca suç işleme kastı ve yoğunluğu açısından baktığımızda defalarca kez bu suç işlendiği için aslında alt sınırdan uzaklaşılarak da bir ceza tayini belirlenmesi gerekirken yanılgılı bir değerlendirme sonucu suç işleme kastı yok şeklinde beraat kararı verilmesi açıkçası hukuk adına üzücü bir durum. Devam eden dava süreçlerinde ve müvekkilin normal yaşamında da bu veriler hukuka aykırı elde edilmiş olduğu için kullanılabilecek nitelikte. Müvekkilin eşi, çocukları, güncel eşi ve çocukları nezdinde bir güvenlik ihlali niteliğinde. Bu yönden de müvekkilin halen maddi ve manevi olarak zarara uğrama tehlikesi söz konusu. Bu yönden hala müvekkilim risk altında bulunmakta.